Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız! Bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını, menbalarını göster ve bizi makar-ı saltanatına celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme. Bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve tebdil ile tazip etme. Sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme. Ya Rab, şu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Ya Erhamer Rahimin, bu Resul-i Ekrem'in aleyhissalatu vesselam hürmetine bizi onun şefaatine mazhar ve sünnetinin itibaına muvaffak ve dar-ı saadette onun al ve ashabına komşu eyle. Amin, amin. Evet, bu duadan sonra programımıza başlıyoruz. Programımızın konusu Peygamberimizin fetaneti ile ilgilidir. Efendimizin yaşadığı devri şöyle bir düşünüverelim. Bir taraftan sahabe hal edemediği şer'i meseleleri Allah Resulüne getirip onun hal etmesini isterken, diğer taraftan da İslam'a girmek isteyen bazı insanların kafalarındaki tereddüt ve şüpheler de cevap beklemektedir. Bir de buna ilave olarak Allah Resulü'nü çekemeyen ve kıskanan ehli kitabın üretip piyasaya sürdüğü şüphe ve tereddütler vardı ki, bütün bunların altından kalkmak ve sorulan sorulara doğru ve isabetli cevaplar vermek ancak ve ancak peygamber mantığı yani fetanetle mümkündür. Bir araştırmacı şöyle diyor, Bernard Shaw, Allah Resulü hakkında şöyle demek mecburiyetinde kalmıştır. Üst üste problemlerin çözüm beklediği şu dönemde bütün problemleri kahve içme rahatlığıyla çözen Hz. Muhammed'e her devirden daha çok muhtaç bulunuyoruz. Evet, asrımızda iktisadi, içtimai ve siyasi nice problemler var ki hep çözüm beklemektedir. Ve günümüzde artık dost düşman herkes anladı ki Allah Resulü'nün pırıl pırıl beyan pınarına müracaat edilmeden bu problemlerin çözülmesi asla mümkün olmayacaktır.
Ümmetin fakihi ve alimi ünvanlarına mazhar Abdullah bin Abbas Hazretleri buyuruyor ki, insanların en faziletlisi ve yine insanların en akıllısı sizin Nebiniz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Tevrat ve İncil'i didik didik etmiş tabiinin alimlerinden Vehb bin Münebbih de Allah Resulü'nün fetanetini şu cümlelerle dile getirir. Bütün insanların idraki Allah Resulü'nün idrak ve fetanetine nispeten büyük sahradaki bir kum tanesinin o sahraya nispeti gibidir. Şimdi konunun iyi anlaşılması için birkaç örnek verelim. Yani fetanet anlam itibariyle yerinde ve zamanında hareket etmek demektir. Hüseyin Allah Resulü'nün huzuruna girer. Niyeti ona akıl vermektir. Allah Resulü'nü ikna edecek ve onun davasından vazgeçirecektir. İki cihan serveri muhatabını tanımada ve onun seviyesini tespitte mucizevi bir yapıya sahiptir. Hiç düşünmediği halde muhatabına öyle kelimelerle hitap eder ki siz o kelimelerden bazılarının yerini değiştirseniz veya o karakterde olmayan bir insana aynı ifadelerle hitapta bulunsanız her şeyi karıştırır ve katiyen hedefe ulaşamazsınız. Hem kelimeleri seçmede hem de muhatabın seviye ve durumunu tespitte Allah Resulü yektadır. Hüseyin sözünü ve diyeceklerini bitirince Allah Resulü edebinden ve nezahetinden hiçbir şey eksiltmeyen edep ve nezahet yüklü bir ifadeyle sorar. Ya Hüseyin, sen kaç ilaha kulluk yapıyorsun? 7 tane yerde, bir de gökte olmak üzere 8 ilaha kulluk yapıyorum. Gökte dediği sinelerden bir türlü silemedikleri Allah'tır. Allah düşüncesi vicdanlarda kök salmış öyle bir inanç ve düşüncedir ki upuzun cahiliye dahi onu silip götürememiştir. Vicdan yalan söylemez. Yeter ki dil o vicdanın sesine tam ve doğru bir şekilde tercümanlık yapabilsin. Allah Resulü'nün soruları Hüseyin'in bu sorulara verdiği cevaplarla devam ediyor. Sana bir zarar isabet ettiğinde kime yalvarır yakarırsın? Göktekine. Malın helak olduğunda kime yalvarırsın? Göktekine. Allah Resulü sorularını böylece sıralıyor ve aldığı cevap hep aynı oluyor. O ne sorsa Hüseyin hep göktekine diyor. Hüseyin bütün bunların arkasından gelecek cümleden habersizdir.
Allah Resulü ise son olarak şunu söylüyor. O senin dualarına tek başına icabet ediyor. Sense ona hiç gereği yokken ortak koşuyorsun. Ya benim dediğim nedir? İslam ol, kurtul. Esasen şu konuşmada bütün cümleler çok sadedir. Ancak muhatabın durumu ve düşünce seviyesi öyle tespit edilmiştir ki Hüseyin bu sözlerin sonunda diyecek bir şey kalmamıştır. Evet, Allah Resulü'nün son ifadesinden sonra muhatabına kalan tek bir cümle vardır. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesidir. Yani muhatap ya bu cümleyi söyleyip ebedi kurtuluşa erecektir ya da temerrüdüne devam edip tek kelime dahi söyleyemeden çekip gidecektir ki başka bir tercih mümkün değildir. Evet, taş yürekli insanlardan melekler gibi bir millet hasıl etmek yeryüzüne Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan başka kime nasip olmuştur ki? O Cenab-ı Hakk'ın kendisine bahşettiği dinamikleri öyle yerinde ve ustaca kullanmıştır ki meydana getirdiği inkılap hala tarihçilerin ve sosyologların anlayamadıkları bir muammadır. Allah Resulü'nün içtimai hayat deryasına fırlatıp attığı cevherlerden meydana gelen dalgalar gelip ta 20. asrın sahiline kadar uzanmış ve asrımızın sahillerini dahi tesiri altında almıştır. Ve bu işin kıyamete kadar da devam edeceğinde şüphe yoktur. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın fetanetinden bir örnek daha Hüneyn'de muhacir ve ensara hitabında görüyoruz. Nebiler Sultanı nasıl en zor problemleri gayet kolaylıkla çözüyor ve halledilmez gibi görünen meseleleri rahatlıkla ve fevkalade süratli bir şekilde hallediyordu. Aynen öyle de nice en dirayetli insanları tereddüt içine, hatta paniğe sevk edecek ani ve beklenmedik hadiseler karşısında o her zamanki vaziyet ve soğukkanlılığından hiçbir şey kaybetmeden süratle harekete geçer ve bir hamlede o problemi, o kargaşayı halleder ve duruma hakim olurdu. Yaptığı her hareket, attığı her adım, söylediği her cümle ve her kelime tetkik edildiğinde görülecektir ki onun her hareketi, her adımı ve sözlerinin her kelimesi hassas bir mizan ve ölçü içinde planlanmış ve zamanlama, saniye ve aşirelerine kadar gayet hassas bir ustalıkla ayarlanmıştır. Eğer bir saniyelik bir gecikme söz konusu olsa veya söylenen sözlerden bir tek cümle ihmale uğrasaydı bu derece muvaffakiyet, yani başarı gerçekleşemezdi. Halbuki Allah Resulü bu hareketini ölçüp tartmamış ve uzun boylu düşünmeye bile fırsat bulamamıştır.
Öyleyse bu gibi vakaları onun fetanet-i azam sahibi olmasından başka neyle izah edersiniz? Huneyn Harbi Mekke fethinden sonra olmuştur. Burada elde edilen ganimetleri Allah Resulü aleyhissalatu vesselam daha ziyade gönüllerini İslam'a ısındırmak istediği insanlara vermiştir. Bunların çoğu kavim ve kabileler arasında söz sahibi, dedikleri dinlenen insanlardır. Mekke'nin fethinden sonra böyle insanların gönüllerinin tam oturaklaşmasında fetihlerin devamlılığı açısından da zaruret vardır. Zira bunların birçoğu istemeyerek Müslüman olmuştur. Zamanla içlerindeki buzlar eritilmezse bunlar küfür cephesinde bulundukları zamandan daha tehlikeli olabilirler. Evet, işin burasında dahi Allah Resulü'nün fetaneti açıkça görülmektedir. O gün dağıtılması gereken 6000 esir bulunuyordu. Şimdi meselenin bundan sonrasına biraz daha dikkat ediyoruz ve dikkatle dinliyoruz. Evet, dağıtılması gereken 6000 esir bulunuyordu. Alınan develerin sayısı 24.000. Koyun ve keçilerin sayısı ise 40.000. Ayrıca 4000 oka ağırlığında altın ve gümüş vardı. Bunlar dağıtılırken Allah Resulü daha ziyade Mekkelileri gözetir gibi davranmış. Ganimetlerin çoğunu da onlar arasında dağıtmış, bazı şahıslara hususiyet arz edecek şekilde paylar vermişti. Bunlar biraz evvel de söylediğimiz gibi kalplerinin İslam'a ısındırılmasında büyük fayda ve zaruret olan insanlardı. Mesela Ebu Süfyan ve ailesine 300 deve, 120 oka da gümüş, Hakim bin Hizam'a 200 deve, Nusayr bin El-Harise 100 deve, Kays bin Adiye 100 deve, Süfyan bin Ümeyye'ye 100 deve, Huvaytı bin Abdüluzza'ya 100 deve, Akra bin Habise 100 deve, Üyeyne bin Hısna 100 deve ve Malik bin Avf'a da yine 100 deve verilmişti. Bunların dışında bazı ileri gelenlere de durumlarına göre 50'şer 40'ar deve dağıtılmıştı. Verilen deveydi, altındı, gümüştü, fakat korunmak istenen dindi ve fertlerin gönüllerinin İslam'a ısındırılmasıydı. Zira Mekke fethi çok kısa bir zaman önce gerçekleşmiş ve Mekkelilerin bazılarında bir burukluk hasıl olmuştu. En azından herkesin az da olsa onuru, gururu kırılmıştı.
Mekkeli'nin onuru ise onların nazarında her şeydi. Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu fırsat Allah Resulü'nce en güzel şekilde değerlendirilmiş ve muhtemel yaralar böylece sarılmıştı. Ancak bu taksimat Ensardan bilhassa gençleri biraz rahatsız etmişti. Hatta bazıları daha onların kanı kılıçlarımızdan damlıyor. Halbuki en fazla payı da onlar alıyor demişlerdi. Bu ise bir fitne başlangıcıydı. Söyleyen insanların az olması mühim değildi. Eğer bu fitne durdurulmazsa önü alınamaz bir yangın haline gelebilirdi. Kaldı ki Allah Resulüne karşı yapılacak en küçük bir itiraz insanı dinden, imandan eder ve ebedi hasarete yani zarara, felakete uğratır. Bu ise birinci fitneden daha büyük bir musibettir. Sa'd bin Ubade bu durumu derhal Allah Resulüne bildirdi. Gerçi söyleyenler de hep gençlerdi. Yaşlılardan hiçbirinin aklından böyle bir şey geçmemişti. Ancak bu fitnenin önünü alınamazsa iş büyüyebilirdi. Allah Resulü hemen Ensar'ın bir yerde toplanmasını ve aralarında başka kimsenin de almamasını emretti. Ensar toplandı ve Allah Resulü onlara şu hutbeyi irad buyurdu. Ey Ensar topluluğu! Duydum ki gönüllerinizde bana karşı bir kırgınlık hasıl olmuş. Söze böyle başlaması kitle psikolojisi açısından müthiş bir başlangıçtı. Çünkü hiç beklemedikleri, çoğunun da toplanma sebeplerinin ne olduğundan habersiz olduğu bir topluma ilk defa böyle bir sözün söylenmesi aniden vurulan tokat gibi herkesi kendine getirici mahiyetteydi ve getirdi de. Sahabe zaten Allah Resulüne itiraz edemezdi. En fazla kalplerinde bir burukluk hasıl olabilirdi ki bu da peygamberane bir tedbirle her zaman giderilebilirdi ve giderilebileceği hemen ilk söz hevengiyle belirlemeye başlamıştı bile. Evet, Allah Resulü'nün bu ilk cümlesi kalplerinde burkuntu olanlara müthiş bir tesir icra etmişti. Derhal herkese bir toparlanma oldu ve gözler Resulullah'a yöneldi. Bundan sonra söylenecek sözler muhakkak çok mühimdi. Herkes dikkat kesilmiş, söylenecekleri merakla bekliyordu. Allah Resulü'nün bir ilk taarruzu istenen faydayı temin etmiş ama üst üste birkaç hamle daha yapması gerekmekteydi. Eğer yaptığı hamlelerde isabet kaydetmese bu hamleler faydadan çok zarar getirebilir ve istenenin aksi bir durum ortaya çıkabilirdi. Bu itibarla buradaki ölçü çok mühimdi. İşte Allah Resulü'nün söz adına hamleleri.
Ey Ensar topluluğu! Duydum ki gönlünüzde bana karşı bir kırgınlık hasıl olmuş. Ben geldiğimde siz dalalet içinde değil miydiniz? Allah benimle sizi hidayete erdirmedi mi? Evet, ben geldiğimde siz dalalet içinde değil miydiniz? Allah benimle sizi hidayete erdirmedi mi? Ben geldiğimde siz fakr-ı zaruret içinde kıvranmıyor muydunuz? Allah benim vesilemle sizi zenginleştirmedi mi? Ben geldiğimde siz birbirinize düşman değil miydiniz? Allah benimle sizin kalplerinizi telif etmedi mi? Efendimiz her cümle ve soruyu bitirdikçe Ensardan topluca şu ses yükseliyordu. Evet, evet, minnet Allah'a ve Resulünedir. Efendimiz tam zamanında ve yerinde sözün mecrasını çevirdi. Hisler gelana geldiği şu hengamda derhal Ensar namına yine kendisi konuştu. Onların diyebileceği en kötü ihtimalle şu sözler olabilirdi ve işte o sözleri Allah Resulü söylüyordu. Zaten bir Müslüman kendi peygamberine karşı bu şekilde hitap etmiş olsaydı mahvolur giderdi. İki cihan serveri devam etti. Ey Ensar topluluğu! Dileseydiniz bana başka türlü de cevap verebilirdiniz. Ey Ensar topluluğu! Dileseydiniz bana başka türlü de cevap verebilirdiniz. Mesela şöyle diyebilirdiniz. Mekke'den bize tekzip edilmiş olarak geldin ve biz sana inandık. Terk edilmiş olarak geldin, biz sana sahip çıktık. Yurdundan kovulmuş olarak geldin, biz sana yuvalarımızı açtık. Muhtaç olarak geldin, biz senin bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Bana bu şekilde cevap vermiş olsaydınız, doğru söylemiş olacaktınız. Sizi yalanlayan da olmayacaktı. Ey Ensar topluluğu! Müslüman olmalarını istediğim bazı kişilere bir miktar dünyalık verdiğim için kalben gücendiyseniz, herkes evine deveyle, koyunla dönerken siz evlerinize Resulullah'la dönmek istemez misiniz? Ey Ensar topluluğu! Müslüman olmanı istediğim bazı kişilere bir miktar dünyalık verdiğim için kalben gücendiyseniz, herkes evine deveyle, koyunla dönerken siz evlerinize Resulullah'la dönmek istemez misiniz? Nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki İnsanların hepsi bir vadiye, Ensar da başka bir vadiye gitse, ben hiç tereddüt etmeden Ensar'ın gittiği tarafa giderim. Eğer hicret meselesi olmasaydı ben Ensardan biri olmayı ne kadar arzu ederdim. Ey Allah'ım, Ensar'ı, çocuklarını ve torunlarını sen koru. Bu sözler karşısında ağlamayan tek fert kalmamıştı. Evet, bu sözlerden sonra ağlamayan tek fert kalmamıştı. Herkes hıçkıra hıçkıra ağlıyor ve güçleri yettiği kadar da Allah ve Resulü bize yeter, biz başka şey istemiyoruz diye mırıldanıyorlardı. Evet, herkes bütün güçleriyle Allah ve Resulü bize yeter, Allah ve Resulü bize yeter, biz başka bir şey istemiyoruz diyorlardı. Allah Resulü'nün şu kısa ve özlü konuşması, muhtemel bir fitneyi anında bastırması ve dinleyenlerin kalbini bir kat daha kazanması öyle müthiş bir hadisedir ki bunu izah etmek için zannediyorum fetanet kelimesine sığınmaktan başka çare yoktur. Cümleleri teker teker tahlil edin, işin zamanlamasını hesaba katın. İlk başlangıç cümlesiyle 5-10 satır sonraki bitiş cümlesi arasında sahabenin ruhunda kat edilen mesafeyi ölçün. Sonra bunları hiç düşünülmeden, hiç hesap edilmeden anında ve irticali söylenmesini de yukarıdaki hususlara ekleyin ve vicdanınızda böyle bir söz sultanın kim olacağını soruverin. Herhalde alacağınız cevap Muhammedun Resulullah olacaktır. Esasen vicdanı tefessüh etmemiş her insan aynı cevabı kendi vicdanda duyabilir. Yeter ki inat olmasın, hadiseleri daha objektif olarak tahlil edebilsin. Biz şimdi bu kısa konuşmanın bir tahlilini yapıp meselenin tafsilatını ileride gelecek talihli psikolog ve sosyologlara bırakalım. Evet, bırakalım hadiseyi kendi açılarından izah ve tahlil etsinler ve Efendimizin fetanetini anlamada insanımıza bir idrak buğdu daha kazandırsınlar. Evvela bu konuşma tamamen Ensar topluluğuna yapılmıştır. Zira Mekkelilerin ve muhacirlerin böyle bir konuşmaya sebebiyet verecek düşünce ve davranışları olmamıştı. Dolayısıyla böyle bir konuşma ilk anda onlar tarafından dikkatle benimsenecek bir konuşma değildi. Bu itibarla dinleyenler arasında onların bulunması Ensar topluluğunda olması gereken konsantreyi menfi yönden etkileyecekti. Bu da o esnadaki hitabet açısından çok mühim bir husustu.
İkincisi, sadece ensarın bir arada toplanması onları onore etmiş, Efendimizle bir arada olma ve başkalarının bu toplantıya alınmaması onlarda psikolojik yönde müsbet manada ciddi bir tesir meydana getirmişti. Üçüncüsü, konuşulan hususlar arasında Mekkelileri ve muhacirleri rencide edebilecek bölümler olabilirdi. Mesela insanlar davarlarıyla, develeriyle evlerine dönerken ifadesi bunlardan biri sayılabilir. Dördüncüsü, sözün sonunda ensar methedilmekte ve onlar için dua yapılmaktadır. Yurt ve yuvasını terk ederek hicret eden muhacirine böyle bir ayrım yapılması ağır gelebilirdi. Beşincisi, bu konuşmanın Arapça orijinali belagat ve fesahat açısından harikuladedir. Altıncısı, ifadelerin başında dinleyenleri sarsıp daha sonra onları iyice yumuşatması, onlar hesabına konuşmakla da onları sadece dinleyici durumunda bırakması baş döndürücü bir tespittir. Evet kardeşler, insanın ya da insanlığın en büyük sorunu da bugün fetanet değil midir? Yani yerinde ve zamanında hareket etme. Bir diğer örnekte bakınız, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir kadının çocuğunu çağırırken gel bak sana ne vereceğim. Evet, bir kadın çocuğunu çağırıyor, gel bak sana ne vereceğim demesi üzerine Allah Resulü aleyhissalatü vesselam derhal atılıp ne vereceksin demişti. Evet, yerinde ve zamanında harekete dikkat edin. Kadın çocuğunu çağırıyor, gel bak sana ne vereceğim demesi üzerine Allah Resulü derhal atılıp ne vereceksin demişti. Kadın da birkaç hurma verecektim ya Resulallah deyince, eğer ona hiçbir şey vermeyecek olsaydın yalan söylemiş olacaktın buyurmuşlardı. Evet, eğer ona hiçbir şey vermeyecek olsaydın yalan söylemiş olacaktın buyurmuşlardı. Zira Allah Resulü yalanı nifak alameti sayıyor ve ondan alabildiğince uzak durmaya çalışıyordu. Bu bir çocuk bile olsa. Yine bir defasında harpten dönülüyordu. Sahabeden bir ikisi bir kuşun yavrularını yuvadan almış seviyorlardı. Tam o esnada ana kuş geldi, yavrularını yuvada göremeyince çırpınmaya başladı. Durmadan gelip gidiyor ve sağa sola uçup duruyordu. Allah Resulü durumdan haberdar olunca derhal yavruların yerine konulmasını, ana kuşa eziyet edilmemesini emretti. Sanki o yapılan bu hareketin yeryüzünde emniyetin temsilcileri olma durumundaki insanlara yakışamayacağını ifade buyuruyordu. Evet, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam nasıl ki fetanet insanıydı, Onunla beraber olanlar da aynı özelliklere sahip olmasa bile yine fetanetten nasiplerini alıyorlardı. Buna bir örnek olarak Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazreti Ömer döneminde Şam'da vali bulunuyordu. Heraklius ordusuyla gelip Şam'ı tekrar istidrat teşebbüsünde bulunduğu sırada Ebu Ubeyde'nin yanında az bir insan vardı. Bu itibarla da şehri savunmaları mümkün değildi. Hemen Şam ahalisini bir araya topladı ve şunları söyledi. Sizden cizye topladık. Bu cizyeye mukabil sizi korumamız gerekiyordu. Ancak şimdi o güçte değiliz. Dolayısıyla sizi koruyamayacağız. Aldığımız cizyenin hepsini tekrar size iade edeceğiz. Zira bunu haksız yere yanımızda alıkoymamız caiz değildir. Bunun üzerine toplanan cizyeler sahiplerine dağıtılır. Bu müthiş manzara karşısında şaşkına dönen ruhban ve papazlar kiliselere dolar ve Müslümanları başlarından eksik etmesin diye Cenab-ı Allah'a dua ederler, yalvarırlar. Müslümanları uğurlarken de inşallah geri gelir ve bizi Heraklius'un zulmünden kurtarırsınız derler. Yıllardan beri binlerce defa yer değiştirenler, yer değiştirip kendilerine tutunacak bir dal arayanlar, o sistemden bu sisteme, o ekolden öbür ekola koşup duranlar, bütün bu çırpınıp durmaların fiyasko ile neticelendiğini görüyor ve şimdiye kadar hiç fiyasko görmemiş Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mektebine koşuyorlar. Allah'ın rahmet ve mağfireti, bereketi üzerinizden eksik olmasın. Hepiniz Rahman ve Rahim olan Allah'a emanet olunuz.